Burada eksi dört elemandır. Z eksi olduğundan arkadaşlar ve x'in pozitif değerini istediği için x'e pozitif değer verdiğinizde bu sistemin tersine dönmesi gerekeceğinden dolayı cevabımız birinci adımdır. Yani A şıkkıdır diyoruz. İkinci sorumuza devam edelim arkadaşlar. A, y büyük eşittir iki x eksi sekiz denklemini sağlayan noktalar kümesi. B, y küçük eşittir iki eksi x bölü iki denklemi sağlayan noktalar kümesi kümeleri veriliyor. Buna göre A, B kümelerin her ikisine de ait olan noktaların oluşturduğu bölge ile y ekseni arasında kalan kapalı bölgenin alanı nedir? Evet. Evet, çizelim arkadaşlar eksenimizi. Çizdik. Şimdi x'e sıfır verdim. Y değerimiz eksi sekiz geldi. İkincide y'ye sıfır verdim. X'imiz dört geldi arkadaşlar. Grafiğimiz şu şekilde olacaktır. Sonra x'e sıfır verirsem y iki. Y'ye sıfır verdiğim zaman x'imiz dört olacaktır. Şu şekilde çizdik. Daha sonra bunlara değer verirsem sıfıra sıfır arkadaşlar şuranın sağlayan bölge olup sıfır büyük eşittir eksi sekiz olup üst tarafı olacaktır taradığım bölge. Diğer doğrumuzda ise sıfıra sıfır verdiğimde o da doğru çıkacaktır ve alt bölge taranacaktır. Ve y ekseni ile ortak dediği için y eksenimizi de alıyoruz ve ortak bölgemizde çıkan üçgenimiz burası oluyor değerli arkadaşlar. Bu üçgenin bizden neyini istemiş? Alanını istemiş. Tabanımız on birim. Yüksekliğimiz dört birim. O zaman alanımız on çarpı dört bölü ikiden yirmi birim kare gelecektir diyoruz.
B birer rakam olmak üzere şeklinde tanımlanıyor. Yani bu şekli gördüğümüzde A tam B devir şeklinde yapmış olacağız arkadaşlar. Buna göre işlemin sonucu kaçtır? Bakın ikiye dört var. O yüzden ne olmalı bu? iki virgül dört devirli. Eksi bire beşimiz var. bir virgül beş devirli bölü altıya üçümüz var. altı virgül üçümüz devirli artı yedi virgül ikimiz devirli şeklinde olacaktır. Devirli sayılarımızda sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır atılıyordu. Devretmeyen on devam edersek, buradan devam edersek on beş eksi bir bölü dokuz, bölü altmış üç eksi altı bölü dokuz. Burası ise yetmiş iki eksi yedi bölü dokuz gelecektir arkadaşlar. Burası yirmi iki yapıyor. Burası on dört yapıyor. sekiz bölü dokuz yukarısı. Aşağıya baktığımda burası elli yedi yapıyor. Yukarısı. Burası altmış beş yapıyor. Burası yüz yirmi iki bölü dokuz oluyor arkadaşlar. Oranladığımda dokuzlar gidiyor. sekiz bölü yüz yirmi iki. Yani cevabımız ne gelecektir? dört bölü altmış bir gelecektir.
Asım, Bilal, Cennet, Demet, Eylül'ün boyları A, B, C, D olarak verilmiştir. Boylar arasında şeklinde bir ilişki vardır. Bu kişiler ile ilgili ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi arkadaşlar Asım tek başına olduğu için ve en büyük olduğu için en uzun boylu Asım'dır. Kesinlikle doğru. En kısa boylu Eylül'dür demiş. Bakın iki D büyüktür E. Burada D'miz E'den küçük olabilir. Çeşitli değerler verdiğinizde bunu yakalamanız mümkündür. Örneğin üç verelim. iki çarpı üç, iki çarpı üç. Burası da ne olacaktır? dört verelim. Bakın iki çarpı üç büyüktür dört, altı büyüktür dört. Yani üç küçüktür dört olmuş oldu. Demek ki en kısa Eylül'dür demek her zaman doğru değil. Demet cennetten uzundur. Demet cennetten uzun mu? üç C büyüktür iki D demiş. Arkadaşlar bilemeyiz. Mesela cennete üç verdiğimizde, Demet'e de iki verdiğimizde burada temsili olarak söylüyorum boylarda dokuz bölü dört. Yani bu da her zaman sağlamıyor. O yüzden cevabımız Antalya, yani yalnız bir geliyor. Arkadaşlar Hız T Y T son beş yüz soru bankasından nesil eşitsizlikler sorusu çözdük sizinle. Diğer sorularımızı görmek için e, Emrah Kaş Matematik YouTube kanalını takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde Hız'ın kendi YouTube kanalından ve mobil uygulamasından da sorularımıza ulaşabilirsiniz. Hepinize mutlu, sağlıklı, başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın.